Minecraft'ın dokuzuncu bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu arada dokuz dedim, dört gösterdim, ne alakası varsa. Bugün Elitra bulduk, bayağı bir zordu. bir saat bir buçuk saat End City aradık. Çok uzaklarda End City'ler bulduk. Aynı zamanda ölmeme totemine ulaşmamız daha da kolaylaştı Elitra ile beraber. Mutlaka şu anda like atmayı unutmayın. Aynı zamanda arkadaşlar bugün canlı yayındayız. Saat dörtte canlı yayındayız. Açıklama bölümünde yorumlara sabitlerim. Mutlaka yayına bekliyorum. Yani sizin burada yirmi beş dakika izlediğinizi biz yayında iki saat falan oynuyoruz. Mutlaka gelin, hem de erkenden seyretmiş olursunuz bundan sonraki maceraları. Neyse, lafı fazla uzatmıyorum, direkt videoya geçelim bakalım. Arkadaşlar evin içini düzenledim yayın dışında. Abi yine yayın dışında düzenledim falan. <laughs> Hep her şeyi yayın dışı yapma falan filan diyen arkadaşlarımız olacaktır. Ama arkadaşlar gerçekten yayında yapması uzun sürüyor. Şöyle bakabilirsiniz.
Yani bayağı uzun sürüyor.
Buradan aynen buradan bir lav aşağı dökülüyor. Buradan bir lav. Aynı şeyi şurada yap, yapmayı düşünüyorum.
<clears throat>
Şurada. Bazı yerlere çiçek koydum şu şekilde falan filan. Şurayı şöyle düzenledim. Nedir yumrularını falan filan aldım. Buraya böyle sandık koydum. Üstte ışık taşı falan filan. Burası böyle. Burası böyle zaten. Burayı biliyorsunuz. Üst katı şöyle ayarladım. Üst kat böyle ve böyle akıyor yukarıya doğru.
Lan?
Şuraya köylü koydum. Bunun adını koyacağım. Bunun adı Kürşat.
Kürşat mı?
Evet.
Selamünaleyküm, adım Azra.
Aleykümselam. Evet.
Benim
Aleykümselam.
Tablolar mablolar koydum.
size.
Bugün şey yapacağız değil mi? Direkt gidip hiç bir şey, hiçbir şey yapmadan abi direkt gidelim şeye bakalım. Bu Elitra ile Elitra bulalım. Hiçbir şey yapmadan bence.
Alo.
Ondan sonra.
Lan oğlum ne diyorsun Yugo?
Alo.
Lan Yugo bir sus lan.
Amin. Alo.
Alo.
<laughs>
<laughs> Yugo komiksin ha.
Teşekkür ederim.
Oha.
Alo diyerek insanlara güldürebiliyorum ya.
<laughs> Sadece alo diyerek değil mi? Lan.
Ben gülmedim.
Lan gerizekalı mısın oğlum? Ne vuruyorsun? Ya yarım kalp canım olsa?
Ya yarım kalp canın olsa yemek yersin.
Evde.
Bu arada doğru.
Ben şeylerimi boşaltayım.
Nereden nereden akıtsam acaba?
Sen akıt, ben de boşalmaya gidiyorum.
<laughs>
Ha, üstümdekileri boşaltmaya gidiyorum.
Oha.
Boşu almaya mı gidiyorsun, boşalmaya mı?
Çıplak yayın yapsana Hugo. Niye yapmıyorsun?
Ya ne diyorsun garloş?
Acaba yukarıdaki halı yanar mı lan? O.
Vallahi bak.
Aa burası iyi oldu lan.
Efendim Beko.
Bak şu tablonun altında şey var.
İyi sen yayındayım.
Güzel. Şurayı da kıracağız o zaman arkadaşlar. Şurayı da kıracağız.
Oğlum benim abimin evinde sandığım vardı. Hem de iki tane sandığım vardı. Dur onları almaya gideyim.
Hayır, onlar artık benim ben benim oldu onlar.
Ya öyle bir şey yok.
Benim onlar.
Laz Ali senden büyük Allah var.
Biliyorum.
Ha tamam.
Lan güzel oldu lan şu lav burada.
Alo.
Yanmıyor ki. Tablo yanmıyor burada.
Bütün eşyalarımı şöyle boşaltayım.
Güzel, burada da çöp olsun ya. Güzel.
Yayın dışında eve dönüyordum. Sizin oradan.
Ne yapıyordun?
Eve dönüyordum.
Eve dönüyordun he.
Ee.
Evet, balçık buldum.
Ah!
<laughs> Ah,
Böyle yapış yapış.
Ah!
nasıl bulursun?
Ah!
Ah, geldi.
Ah!
Balçık mı buldun?
Evet.
Ah!
Canım acıdı.
Acıdan var mı canınız? Bu arada levelim tam otuz bir.
Benim levelim altmış sekiz, altmış dokuz olacak.
<laughs> Ya.
Ah! <laughs> Ben bir yatak odası yapayım.
<laughs>
Ah! Bu arada bugün şeye de gideceğiz. Elitra'yı aldıktan sonra orman kaşifi şeyleri var ya, oraya gideceğiz ha.
Aramızda o kadar güçlü olmayanlar var. Lazali ölmesinler.
Ya abi ölecek olanın burada ne işi var? Aha tablo yanıyor. Allah'ım Allah'ım.
Oha, benim sandığım abim...
Oğlum ne yanıyor lan bir şey?
Nerede lan benim sandığım?
Lan neye
Bir dakika,
Bir şey olmaz,
yanıyor?
şu...
bir şey olmaz.
Aa.
şunlar benim de A Q.
Aa yanamayız.
Aa, Laz onları G G yaptı agam.
Hayır yanamayız.
Alt kata nasıl iniyoruz abi madene?
Oğlum sen ne işin var benim evde? Aa lan evimi kırıyorsun lan.
Lan!
<laughs>
Abi, abi bir dakika, altta maden, maden de benim
Çık.
Hayır gel şurada şurada.
eşyalarım var.
Onları aynı o şekilde yaptığın gibi koy.
Bu arada ben Laz'ın evinin altına gittim.
Nerede maden?
Geri zekalı, şuraya koydun ya şuradaki varillere.
Çok güzel.
Ha doğru, evet.
Yok oğlum, benim evimde senin eşyaların ne işi var?
Vallahi var.
Tamam işte ne işi var diyor.
Tam da ne işi var? Soru soruyorum, ne işi?
Sen bir ara bana demiştin ki bak alta buz koymuşlar anasını satayım. Az daha atlıyordum ha, ölecektim.
Buz koymadım bu arada, o şey Garloş'un şeyidir.
Evet evet ben oraya girdim de.
Krallaştırıcı yürüyüşüdür. Garloş, girdiğin yerlere bundan sonra dikkatli gir.
Vay canım benim, yiğidim, aslan evladım benim.
Ya ne
Öyle diyor.
Dedi sana.
alakası var?
Canım yok edim. Aslan evladım benim.
Burada evimizi yapmaya çalışıyoruz. Burası yatak odam olacak benim. Aydınlık olacak.
Aydınlık mı?
Aydınlık olacak.
Oğlum ciğerimden aşağı doğru bir ter iniyor aşağı. Bilmiyorum. Nasıl çok değişik bir organizma sistemine sahibim.
Ne?
Organizma sistemine.
Bir dakika bir dakika.
Organizma sistemi.
Nereden aşağı doğru teriniyor?
Ciğerlerimden böbreklerime doğru.
Ya arkadaş bir insan.
Abi ben senin evinin bilinmeyen tarafındayım şu anda.
Abi benim evimde gizli yerler var.
Oğlum benim burada bir tane şey getirmem lazım.
Oraları keşfetmeyin. Ben.
Bu arada ben Laz'ın oraya girdim.
Abi
Çok iyi. Adam neler yapmış lan oraya. Üf. Kıskandım.
Yok be oğlum.
Vallahi. Yo yo kıskandım.
Yok be oğlum.
Sen oraya kaç saatte yaptın?
Ara ara girip yapıyorum ben. Aslında normalde bu kadar sık girmeyecektim. Sen giriyorsun ya. Aa Kürşat.
<laughs>
burası niye olmadı ya?
Kürşat sen çok girdiğin için ben de çok girmeye başladım. Öyle gi- girdim çıktım girdim çıktım derken iş, iş buralara kadar geldi yani, anladın mı?
Girdim çıktım lan.
Oğlum yanıyor, yanıyor, ev yanıyor, halılar ya ev yanıyor.
<laughs>
Ne yapıyorsun abi?
Evim yanıyor, cam yanıyor. Evim yanıyor,
Şurayı,
Aa
cam yanıyor.
şurayı kır, şurayı kır, şurayı bak lavdan geliyor, burası yanıyor.
yanıyor. Ya seni ilgilendirmez, benim evim böyle bu tarz bir ev.
Al bu.
Şeyden mi?
Ateşli geceler için beni ara sıfır iki yüz on iki.
<laughs> Ateşli
<laughs>
Koyayım ya.
geceler için beni de arayabilirsiniz.
Beni aramayın, benim ateşim yok.
Aa!
İş adamı seni mi izliyor?
Kürşat! Benle mi yatacaksın bundan sonra? Hı?
Ne?
Hı?
<laughs>
Ben de yattım.
Çıkın.
Benle mi yatacaksın bundan sonra? Hı? Hı?
Ne oluyor ya? Niye ıhlıyor abi?
Bir saniye chat.
Ne?
Abi bu arada yatak odası çok güzel oldu.
<laughs>
Laz ekmeğinde. Aynen kardeşim. Köy, köylüme Kürşat ismini verdim.
Asiktir.
Hatta köylüme Kürşat ismini verirken oğlum niye benim evimde sürekli birileri var? <laughs> Bak bak diğeri de kapatıyor şerefsiz. Adi. Maden mi yapıyorsun lan?
Evinde adam maden yapıyor.
Yok yok, alttan, alttan eşyalarımı alıyorum ya.
Bu arada.
Oğlum bak orada bir sürü değerli madenim var, onları alma. Kürşad olsun D ile.
Şşş.
Kürşad.
O yolları düzelttim.
Al senin adın Kürşad.
Gidip gelebilirsiniz agam.
Kürşat benle gel.
Ya Kürşat'ına sokayım.
<laughs> Harbiden Kürşat'ına sokayım ya.
<laughs> Benle gel tatlım. Gel.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Gel tatlım gel. Gel Kürşat.
Hay anana. Anana.
Ah Kürşat. Oğlum tablom yanmış. İki tablom yanmış burada ya. Tablom var ve koyuyorum lan. Ne olacak? Bak Yugo şaka şaka yap. Bak vuracağım sana kılıcımla. Keskinlik beş.
<laughs> Niye bunu belirttin ki?
Defol lan.
Keskinlik beş.
Çok fena oluyor.
Keskinlik beş. Sadece defol.
<clears throat> Tam söyleyesim geldi.
Güzel oldu burası da. Öpeyim seni.
Öpeyim mi?
Öpme öpme, niye öpüyorsun?
Abi öpmedin, yaladın adamı resmen.
Kürşat küstün mü bana ya? Tamam ben gidiyorum ya.
Adamı yaladı ya, adamı yaladı, öptün mü?
Halıyı yakma bak, halıyı yakma. Bu halı de.
Aga.
Halıyı yakma.
Çok az bekleyebilir misin?
Kime diyorsun, bana mı?
Sana ısrarla şey gel gel diyordun ya. Birazcık bekleyebilir misin diyor.
Sana gel demiyorum ki.
Ee, oğlum benim benim kaç stek yemeğim vardı?
Oğlum sabahtan beri gel demiyor mu lan?
Nerede bunlar ya?
Ha.
Şu elitrayı alayım da senin köyüne uçarak bundan sonra geleyim artık. Yeter valla bıktım ha.
Vagonlar tamir ettim bu arada. Uçup gelebilirsin. Şey, binip gelebilirsiniz.
<laughs> Tamam. Vagonları tamir ettiysen uçup geleceğim, merak etme.
Aa.
Uçmazsanız olmaz.
altmış sekiz ne alaka? altmış sekiz levelim çünkü Ender
Tuzak yok değil mi lan?
Hmm, yok
Dragon'u kestik birlikte. Leveli bana geldi. <laughs>
yok.
Yugo hiçbir şey yapmadan level ona gitti ya.
Çaldı o.
Yaşasın kötülük. <laughs> Bakayım Kürşat.
Sen gelmiyor musun Hugo?
Kürşat yandı mı diye bakıp hemen yola çıkıyorum ben de.
Hugo gelmiyor mu?
Geliyorum, geliyorum.
Abi ben yatıyorum, çıkın.
Oğlum ne biçim köyün var, git git bitmiyor ya. Sen burayları nasıl çektin ya? Tamire otuz ikiye alıyor. Oha çok pahalı. Tüy düşüşü dört, on altı ya.
üç yüz iki kere maşallah.
Güzel yıldırım yani. Oha kardeşim büyüleri iyi. Koruma üç, servet bir. Tamam. Tamam kırılmazlık üç alıyorum ben. bir kaskıma. Bir tane göğüslüğüme.
Göğüslerin mi var senin?
Bir tane pantolonuma.
Benim tüy direkt Yalan konuşma lan Zeydo.
Bir tane ayakkabıma. Oğlum bitti lan.
Hayır, yalan konuşuyorsun da bu kadar in, yani inanması zor bir yalan konuşmazsın Zeydo.
Kırılmazlık yok mu hiçbirinde? Yok mu?
Yalancı Zeydo.
on mu? Şaka yapıyorsun.
Annen evde mi?
on mu? Şaka yapıyorsun.
Annen evdeyse bize gidelim.
Neyse on, on. Tamam on olsun.
Caddede
Ne
Ya ne yapıyorsun amına
kızlar
oluyor oğlum? Aa.
koyayım ya?
hep karizmalar.
Kaç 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 kaç.
Bizde para yok.
Top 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 top.
Abi öldü diyen beyler beyler beyler.
Bak.
Oğlum Berat.
Bir saniye.
on dört, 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 on
Ver hadi. Garloş on dört. Garloş on dört.
Berat.
dört, on dört.
Lütfen lütfen. Garloş on dört lütfen.
Kardeş lütfen on dört. Lütfen on dört.
Zümrütüm yok gam.
Şunu da alayım. Okey.
Tamam da ver de.
Abi ben bir ihtiyacımı alayım.
Ne diyorsun Yugo?
Yeterse vereceğim.
Bana mı diyorsun? Hayırdır?
Oğlum netherite setin var ama adam olamamışsın.
Hayır hayır. Kediye dedim.
Vallahi al.
Kopanı gel buraya.
Ver. on dört.
Adını değiştir bunun. Şükrü Kopan yap.
on.
on dört.
Carlos şunun adını Şükrü Kopan
O otuz bir.
Aha,
yapsana.
Oo yeah. Abi iki tane daha ver ya.
yok dayı, olsa vereceğim. Şuradan ağaç kes.
İki tane daha ya.
Oğlum böyle çok güzel gidiliyor lan. Chat nerede olduğumuzu görmüyoruz.
üç. üç dört. Örs de aldım yanımıza.
Abi kalite ciddi.
Fear Factor oynuyorduk vallahi kediyle evin içinde.
Fear Factor mu?
Aynen Fear Factor.
Tamam. Son kitabımı da aldım.
Aynen abi öyleydi o ağaç.
<laughs>
Ne oluyor? Her taraf su oldu ya.
Bu ağaç böyle değil miydi ya?
Aha, tahtayla büyüdü zaten o ağaçta.
Hı? Evet hadi gidiyoruz Garloş.
yüz üçe eksi bin yedi yüz yirmi sekiz.
Aşağıya yazsana sen chat kısmına. Unutunca bakarız. Abim üç kere sorduğuna göre mutlaka unutacak orayı.
Three days later.
yüz üçe yüz kaçtı?
yüz üçe bin yedi yüz.
bin yedi yüz yirmi.
Hatta ben o yolu da yapayım. Gerçi buradan atlı Aa, buradan atlıyoruz, evet doğru. Her yer karanlık ama korkma sarıl bana sevgilim yazı.
Gel gel Laz. Burada yol var.
Şuradan başlasak.
Atladım ben.
Okey.
Ben üç tane pearl var bende, gelin isterseniz.
Bende de yedi tane var.
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Lan.
Oğlum. Lan ölmüyorlar. Lan hepsi bana bakıyor.
Şey, ben yol çektim, bekliyorum.
Oğlum dur dur ölüyorum dur.
Çık oyundan.
Nereye ölüyorsun lan?
Çık oyundan.
Oyundan çık. <laughs> Ben de tüy düşüşü var dedim.
Lan ölüyorum.
Dur.
<laughs> Dur bekle, geliyorum.
Onları öldürsene Garloş.
Tamam girebilirsin.
Dikkat edin, önünüzde büyük bir boşluk var. Belki aşağı düşersiniz.
Oğlum orayı nasıl döndü?
Oğlum.
Aa, dur dur.
Önünde.
Ha.
Büyük değil bu arada, şaka yapmıştım.
Korkuttun lan.
Ee.
Hugo biraz daha endincisi al. Lan oğlum orada öldürürüz Enderman. Sanki orada yok mu?
Oğlum gitsene artık.
Ha. Tamam. Aa gidemedim lan.
<laughs> Lan git artık.
Sen, sen at önce.
Gittim.
Aa nasıl gittin lan? Aa ben de geldim.
Niye gitmeyeyim oğlum?
Az önce nasıl gelemedim ben?
Baga girmiştim.
İlginç.
Kordi alalım.
Ha şemsiye taktiği, okey. Ben bu tarafa gidiyorum agam.
Ben gitmeye başladım.
Hangi tarafa gidiyorsunuz?
Şuradan bütün bloklarımı şöyle alayım.
Ender Pearl'le gidiyoruz biz dayı. Biz bu büyük ihtimal bulamayacağız.
Ben, ben bu tarafa doğru gidiyorum.
Geri döneceğiz.
Oha, hala karşıma hiçbir şey çıkmaması çok enteresan. Arkadaşlar ben gerçekten üzülerek söylüyorum ki bulamadım.
Ben de bulamadım.
Son kara parçasının üzerindeyim.
Lan o koşuyorum ben bulacağım ama hissediyorum yakındır. Chat dua edin.
Aa bu yemin ederim buldum dur. Vallaha billaha buldum dur.
Gemi var mı gemi?
İnşallah gemisi vardır. İnşallah gemisi vardır. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Gemisi yok gibi. Gemisi yok. Gemisi var mı? Dur var var var. Gemisi de var galiba. Bir saniye. Kordi vereceğim size, birlikte girelim. Lan niye birlikte giriyoruz ya?
Koordinat ver.
Vallaha gemisi de var.
Koordinat.
Yazıyorum şuraya.
Tamam.
Buyurun efendim. Evet bir arkadaş yazmıştı az, az
Çok var ya.
Oo, ben oraya gelemem ki.
önce.
Çok var aga.
Bir arkadaş yazmıştı az önce. İlk sen bulacaksın galiba. İçime doğdu diye. O arkadaşım ben alnından öpmek istiyorum.
Ben oraya gelemem bu arada.
Alnın nerede lan?
Ben oraya gelemem Yugo.
Oğlum dur bekle.
Ben şey yapacağım ya. Ben pes ediyorum.
Ender incisi atarız.
Ben dünyaya gideceğim ya. Çok sıkıldım.
Düşersek chat.
Bana bulursunuz herhalde şey Elitra.
Eğer burası.
Ya yine aynı toprağı gördüm ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Hı?
Suyu da yere koyayım ben.
Garloş'un çektiği toprağı yine gördüm ya.
Hatta
Aynı yerlerde dolaşıyorum. Ben geri dönüyorum ya. Oğlum çok uzadı ya. Normalde End City direkt şeyin dibindedir yani ilk ilk Elitra. bin iki yüz on beş bin üç yüz seksen yedi. Dur oradasın değil mi?
bilmem.
bin iki yüz on beş bin üç yüz seksen yedi.
Hı.
Ha şurada. Şurada değilsen sıçayım ağzına senin. Aa! <laughs>
Oldu mu?
Hoş geldin. Hoş, hoş geldim pardon.
Hoş buldum. Ne, ne haber?
İyi. Ver, ver, ver.
Ne haber? Vereyim mi?
He.
Bak Elitrama sahip çık ona göre, tamam mı?
Tamam.
Al.
Elitra. O.
Ben ne yapacağım bu arada burada? Seni mi bekleyeceğim?
Sen bin, ben sırtıma bin uçurayım seni.
Ha olur.
Elitrana şey basıyorum bak. Bu iyiliğimi de unutma.
Bas bas. Bas bas, teşekkür ederim.
Tamiri bastım. Kırılmazlığı bastım.
Tamam.
Lan gerizekalı.
Ha şaka yaptım.
Koy, tam basamadım.
<laughs> Alışırız abi senin tam basamamana.
Nereden alışıksın?
Elitsan G G Hugo haberin olsun. Yok be oğlum. Abim bir şey yapmaz.
Ne?
Abi ev, evin şeyi nerede? Dönüşü nerede? Bana dönüşü göster de ben, bari ben dünyaya geri döneyim. Mal gibi burada mı duracağım ben?
Dönüşünün koordinatını bilmiyorum ben.
Hı.
Şu an bütün vasfım gitti benim. Aa siktir hayır. Abi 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 yanlışlıkla Ender Pearl attım.
Ne?
Yemin ederim yanlışlıkla Ender Pearl attım.
Lan burası Hugo'nun yeri mi?
Nereye attın? <laughs>
Lan Hugo'nun olduğu yeri mi buldum?
Hayır dur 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 dur. E, dur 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 tamam tamam dur dur. Geri zekalı dur.
Yemin ederim alt zemini doldurmanız lazım.
Hangi alt zemini dolduracağım lan? Nereye dolduracağım bilmiyorum.
Beni bıraktığın yer var. Benden Elytra'yı aldığın yer.
Tamam.
Oranın zeminini doldurman lazım.
Hangi zeminini ya?
Abi ölürsem ne bok yiyeceğim? Bir kere daha da aşağıya düşersem sıçtım yani. Val oğlum atmadım mı ben?
Şimdi girdikten sonra çekiyor mu?
Ulan bir daha Ender Pearl elimde olursa Allah benim belamı versin. Götüm götüme girdi.
Ne tarafa doğru gideyim ben ya?
Her tarafım birbirine girdi chat.
Ha Her yere gitmişiz ya. Ne biçim bir end burası?
Evet evet. Benim bulduğum gemi bile uzaktaydı bu arada. Gereğinden fazla uzaktaydı.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bugün iki saat boyunca, tam iki saat boyunca elitra bulmaya çalıştık ya. İkinci saatten gidiyoruz ya.
Abi ben buraya geldim de burası...
Abi önümü düzgün göremiyorum ki. Açılmıyor harita. Ben...
Ya ağzına sıçayım ben böyle işin ya. Şuradan bir yol çekilmiş.
Ha, gemi var.
Var mı gemisi?
Buldum buldum nihayet.
Bu yolu kim çekti lan?
Oh be.
Aha! Buldun yani değil mi abi?
Buldum.
Bana da elitramı getirirsin de.
Tamam, elitra var. Oh be. Ama çok havai fişeğim yok ya.
Eyvallah.
O biraz sıkıntı. O kadar büyük sinirliyim ki size.
Kime lan?
Şalkırlara. Tahtam olsaydı şalkırı yapardım.
iki, üç.
Aa, elmas. Güzel. Tamir.
Şöyle.
Dur bakarız ona da. Şu karşıya bir atayım kendimi de.
Hadi.
Derin koşucu, ateş koruması, tamir kurulmaz. Ne güzel bir demir bot lan.
Çekmiş birisi.
Lan dur lan iki dakika.
Ben oranın kordisini almıştım.
Şuradan geldi o zaman aynen.
Yüzde up data. Dur bir dakika Hugo, ben sana kordi vereceğim, o giriş portalı kordisi.
Şuradan bir gidelim.
Nerede lan? üç yüz kırka dokuz yüz seksen yedi.
Ya yine yükseltti beni. Bilmem mi? Zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Ay mı?
Ay.
Güzel.
Birisi yarıya kadar yol çekmiş sonra bırakmış onu.
Arkadaşlar kafasını alayım mı?
Ben. Al al.
Al al kafasını al.
Hadi ya.
Sen kafasını seversin. Sen de her şeyi niye ben diyorsun garloş?
Ne?
Kafasını da aldım. Yaramadı aşk, bana hediyem, gelemedi aşk. Korkum şu, gidiyoruz gidiyoruz da yarıda
üç yüz kırk şöyle. Değil mi?
Ha.
kırılmak kırılmayacak da havai fişeklerim otuz beş tane kaldı.
Kırılmaz o kadar.
on saniye sürecek.
Hadi be, Yugo'nun bulduğunu bulmuşum.
Aa Laz, o taraflardayım, gelsene. Sana havai fişek atayım.
Ne? He.
otuz, otuz altı tane var.
üç yüz kırka eksi dokuz şey üç yüz kırka dokuz yüz seksen yedi.
Tam geliyorum. üç yüze bin üç yüz değil mi?
Görmen lazım beni. üç yüze bin üç yüzdeyim tam.
Tamam geldim. Güzel, ben bununla sana bulurum ya.
Ya derin D C'sini isteyip onlar bana iletirler arkadaşlar.
Okey. İki tarafta eksiye doğru.
Artıyı fu-, artıyı fullleyeceğim, artıyı. X'i fullleyeceğim. Abi nasıl End City yok yani?
Bir
Nasıl yok ya? Bitti bitti şeyim yine havai fişeklerim.
portalı.
Ya biz normal Survivor serisinde oynarken. Aa, buldun mu lan?
dokuz yüz şurada.
Buldum. Yok. Abi şurada nasıl gemi olmaz? Baya büyük bu. Lan baya büyük bu gemi olmaz.
yüz yüz.
Aa, gemi.
Oh be.
Buldun mu?
Buldum buldum.
Aga yordu ya.
Vallahi bayağı yordu bu sefer. Şu ana kadarki en yorucu elitra şeyimdi, maceramdı yani.
Nakarat meyvesini attım. Nakarat meyvesini nasıl ekiyorduk?
Bir dakika, Elitra'yı almak için ne atacağım lan?
Şey lazım. End'teki o şeyden lazım ekebilmen için. Aa buldum lan. İyi bari. Oh be sonunda.
Shulker'ı öldürmeyeceğim. Vallahi sıkıldım etten. Bir an önce gelmek istiyorum ya. Hayır. Bir tane havai fişek boşuna harcadım.
Çiçek yerine gideyim de değişik çiçek alayım ya. Aa turuncu, turuncu.
Ne tarafa gideceğim?
Geri döndük.
Ne?
İyi ya. Elitramız da geliyor şimdi. Dur şuradan şalkır kutusu da yapalım.
Şu anda cidden emin değilim gelip
Pembe ve
Sandık.
gelemeyeceğimden. O kadar uzağım ki. Bir tane daha buldum lan.
Şu anda. Ev yaparsam videosunu yollayacağım çünkü.
Entity mi?
Ananın ya.
Buldun mu?
Lan aramadığım zaman buluyorum.
Ne?
Geri zekalı oyun ya.
Al bir tane daha elitra al.
Küfredeceğim şu anda ha. Çok sinirlendim. Sabahtan beri ne arıyoruz biz? Geri zekalı oyun. Salak oyun. Aramadan buldum ya. Bu yedek benim.
Adam beni, Adam benim elitramla iki tane elitra buldu lan kendine. Bir tane daha bulursan o benimdir abi gelirken.
Tamam.
Ben zümrütlerimi alayım chat.
Reaper kasmam lazım.
Şuradaki bütün zümrütlerimi alayım. Yavaştan ben büyü falan basmaya başlayayım ya. yirmi yedi zümrüt. Şu ağaçları al.
Buldun mu?
Geldim geldim tamam.
Tamam, vagonu buldum, hadi gidiyoruz.
Kitapları da alayım hatta.
Hugo ile Laz'ın yerini yanına gidiyoruz. Oradan elitramızı alacağız.
Abi sen kendi evinde doğacaksın değil mi?
Garloş'un evinde doğdum.
Aga be.
Ha, benim evimde mi doğdun?
Evet.
Oğlum ben ta nereden geleceğim o zaman?
Gel Garloş.
İyi, tamam.
Benim vagonum yok. Şuradan bir vagon yapayım da.
Örs koyuyorum yere.
Oh be. Rastgele attım, al. Garloş hayırlı olsun.
Eyvallah. Evet evet.
Kanatlarımdan vuruldum. Benim üç tane barutum var A Q.
Benim.
Dur dokuz tane de burada varmış.
Aa, Garloş'un evi benim evimin arkasına denk geliyormuş.
İki tane elbise aldın lan.
Ne alakası var?
Büyülüğü ver bari.
Onu at önce.
Ya ne alakası var?
Onu at.
Tamam tamam vallahi gel gel.
<laughs>
Gel.
At.
Büyülüğü at. İkimiz de aynı anda.
Oğlum.
Uzağa at. Uzağa at.
Hayır.
Uzağa at.
At işte oğlum, vereceğiz herhalde.
Uzaklaştır. At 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 at.
Zaten sana verdim elindekini, mal mısın?
Abicim atar mısın?
Atsana oğlum. Hayır atmıyorum, ben giderim her türlü.
At. Sen bir atar mısın?
Hayır at şunu. Atmıyorsan gideceğim, boş yapma. Eltra bende zaten.
Ya ben seni niye kandırayım? Kafayı mı yedin?
Ben seni niye kandırayım? Zaten verdim sana.
Al at.
Nerede ya bunlar?
Ya bak ne atıyorsun? Ben elitra atıyorum, sen bana taş atıyorsun.
Tamam at.
Chat nerede bunlar?
Attım. Hani sen at.
Aldım ben seninkini. Atmıyorum.
Tamam at. Ya biliyordum böyle yapacağını.
Şaka yaptım şaka. Niye vuruyorsun oğlum ya? Ölseydim gerizekalı.
Ölmezsin sen, yarım kalpli durmazsın.
Ya hep aynı bahane.
Sen Laz burnusun.
Ölsem var ya gerçekten
Oha zaten canının yarısını bitirmiş, bir de şey yapıyor.
mal herif. Neler çektim orada, senin haberin var mı?
Canının yarısını bitirdin. Yarısını bitirdin canın.
Kürşat'ı özledim ya.
Ulan ben yine havai fişek kullanırken ölmem inşallah.
<laughs> Ölüyorum ya.
Böyle neydi o?
<laughs>
Yer çekiminden kaynaklı ölüş. Ne, nasıl bir şeydi o?
Kürşat! Kürşat! Oh, Kürşat seni
Ölümeyeceğim.
Laz burada hala golem.
çok özledim. Lan soyunma evimde.
Dur.
Lan çıplaksın çıplak.
Meme ucu. Kösele ayakkabıyı da yaptım.
Lan bal kaba...
Şalları da.
Kapan...
Hiç, hiç senin evinde hiç senin evinde boxer'la dolaşan birisini görmedin mi?
Kafanda bal kabağı var, altında külot var ya.
Full tamir oldu şu an.
Sap...
Okey.
Sapık gibi ya. Evimden gidin arkadaşlar.
Kardeş bak buranın duşu var. Geç duş al.
Bak duş alıyorum kardeş burada.
Duş al.
Ananı sikeyim, aşağı gidiyor lan.
<laughs>
<laughs> Güle güle.
İnşallah boktan bir yerde doğmayız.
Aa. Bura ne lan?
Oha.
Ne?
Oha. Lan kedi aşağı düştü.
Mal kedi.
Ha.
Lan buraya.
Oğlum ben orayı yaptım ya.
Neler neler neyle.
Bunlar böyle dediğin ne? Anlamıyorum.
Niye burası böyle? Aa burası orası.
Nasıl neresi neyle?
Lan atsana şunu aşağı.
Uçtuğumuz yer bak, şu yukarıya baktığım yeri görüyor musunuz?
Hayır.
Bakın atlıyorum.
Atla.
Aa!
Atla.
Ne? Niye atladın ki?
Ee, selam yalnızlık. Ben geldim.
<laughs> Arkası.
Bura neresi? Ha. Biz güya, biz güya şeye gidiyorduk.
İnanılmaz uzun sürdü ya.
Meşe Köşkü'ne gidiyorduk. Ne oldu o işler?
Aynen lan, Meşe Köşkü'ne gidelim gel.
Şimdi mi?
Şimdi şimdi gel.
Ya.
Kaşar.
Oğlum bayağı level istiyor ya.
Kaç istiyor?
Yugo kaşar mısın?
on beş levelim falan gitti herhalde.
Oha.
Ha.
As.
Hasi, ne oldu abi?
on beş level verecek kadar salak mısın onu kanka?
Verdim bu arada. Umurumda değil. Ben dragon kestiğim için.
Umurumda değil gerçekten. Her nereye istersen.
Her nereye istersen ya.
Ya be git lan.
Ya oğlum.
Ya gitsene oğlum ya benim her yerimden.
<laughs>
Her nereye istersen.
Her nereye istersen.
İstersen o.
Gündüzleyin uçacağız. Gece oluncaya kadar.
Sıçacağım. <laughs>
Gece olunca da barut bulacağız.
Ee, bu mu taktik?
Okey, let's go. Hadi gidelim şimdi. Tabii ki de.
Ben uçmaya başlıyorum.
Baya baya bilmiyorsun. Ya da haritayı bana ver, ben bulurum. Sen beni takip edersin.
Oğlum ben mal mıyım? Nasıl bulacağım bilmiyorum. Nereye uçacağını sen de bilmiyorsun bu arada.
Ya bu Laz.
Ben biliyorum bu arada.
Biliyor musun?
Haritayı verirsen, haritayı verirsen ben öğretirim sana.
Laz üzümlü kekim.
Bak sen haritayı bana ver, ben sana öğreteceğim diyorum. Adamın havai fişeği az kullanıyor vallahi Patrick. Bir at bana haritayı, bir bakayım önce.
Heh.
Şimdi hacım bu haritayı açtık mı? Bu haritanın neresindeyiz? Sağ alt kısımdayız değil mi?
Tamam.
Yani bizim öncelikle sola ve üste gitmemiz lazım ki Meşe Köşkü'nü bulalım.
Tamam.
Bu harita normal bildiğin dünya haritası gibi. Üst tarafta ne var? Kuzey var. Yani North'a gideceğiz. North'a. North bu taraf. Şöyle gideceğiz. Meşe Köşkü'nün batısında mıyız? Yok, doğusundayız şu anda.
Ver bakayım lan.
Ee, batıya gideceğiz. Batı neydi? West miydi? Aynen West. Şöyle gideceğiz biz. Şu tarafa doğru.
Ver bakayım. Ver bakayım mı?
Al, al şu tarafa gidiyoruz.
Şimdi öncelikle öncelikle kuzeye bakmamız lazım haritaya şey yaptığın zaman.
Üst taraf kuzey. Biz güneyde olduğumuz için kuzeye gideceğiz.
Şöyle gidersek o zaman, değil mi?
Ama evet, gitmeden önce haber edeydin iyiydi.
Böyle. Tam o tarafa doğru gittim. Har
Ama ne kadar gideceğimizi bilmiyorum.
Tam gidebileceğimiz yere kadar gidelim.
Harita e, Meşe Köşkü'ne yaklaştığın zaman oradaki yuvarlak büyümeye başlıyor abi, haberin olsun. Oğlum bir beni bekle ya.
Oğlum ben dümdüz gidiyorum. Ekstra hız yapmıyorum. Yaklaştık. Haritada hareket etti. Bu tarafa şimdi gideceğiz.
Tamam güzel.
Tamam.
Neredesin ama bana tam kordi ver.
Az kaldı ama ben bana havai fişek vermen lazım. Hareket etti. Gelmek üzereyiz.
Neredesin?
Dur dur.
Aa tamam tamam dur.
Gel.
Nerede?
Aynen şimdi kuzeye çıkacağız.
Dümdüz gideceğiz.
Full north'a gidiyoruz.
Evet evet, versene bana.
North şurası, şöyle gideceğiz.
Evet evet.
Ah, ama north'a doğru belki de on bin blok gideceğiz.
Ne kadar vereceğim?
Belli olmaz yani, haberin olsun.
sekiz tane verdim, farkında mısın amına?
North'a doğru ne kadar gideceğimiz belli değil.
Gece olunca keseriz.
Ben full north'a doğru sürüyorum aga şimdi.
Sürüyorsun. Sür. Aa, yakın yakın yakın.
Aa süper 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 süper.
Yakın. Ah aha.
Büyüdü mü orası? Büyüdü mü?
Büyüdü büyüdü büyüdü, geliyoruz. Şerefsiz garloş adi.
Ya.
Gar şey
Aşağı inelim.
Aa gece oluyor, gece oluyor.
altındayım altındayım.
Aa koyu meşe biyomu, koyu meşe biyomu. Dur buraya girmeden önce birazcık creeper mı öldürelim? Çünkü burada koyu meşe biyomu.
Aynen aynen.
Şey, lan benim kalkanım yok.
Açıldı açıldı, harita açıldı.
Kalkanımın canı çok az. İçeride kırılacak kalkan.
Allah belanızı versin. Dördü birden vuruyor.
Gel bakalım, gel bakalım. Kalkanını eline al, ne olur ne olmaz. Bir creeper patlasa öleceksin.
Tamam, bir şey olmaz.
Abi niye oradan gidiyor ki acaba? Çok merak ediyorum. Helal olsun sana.
İlk defa Meşe Köşkü'nü haritacılıkla buldum ya. Çok hoşuma gitti şu anda. Cidden. Eksi bin sekiz yüze eksi yedi bin. Bir tane ölmeme totemi alırsak ama çok güzel olacak buradan.
Abi abi abi.
Girdiniz.
Aman çıktım oyundan.
Girdiniz agam içeri. Beklesene de geliyorum.
Sürekli çıkıyor.
Ben görmedim ya. Bir anda vurdu. Ah, eyvallah abi.
Sıkıntı yok. Gel.
Hadi çıkalım.
Geldim geldim geldim. Bir saniye.
Dur bekle.
Oo lan üç tane geliyor.
üç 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 tane. Aslansın lan.
Çık çık önümden.
Tane nerede ya? Oğlum Yugo'ya doğru gelmeyin.
Vuruyorum ben arkadan ona.
Ben hazır değilim. Allah belanızı versin.
Oo, bir tane vurdum.
Çık önümden vurayım ona.
Tamam. Tam tam.
Duyuyorum da umarım burada değildir ve bir anda bize vurmazlar böyle.
Bir şey olmaz.
Ne oluyor lan? Ha ışık.
Bu arada hemen altımızdalar.
Aa bak şurada iki tane birden var abi.
Gel.
Geldi.
Oklayayım.
Lan. Burada var.
Solda aynen solda solda. Tamam abi onu biz alırız.
Tamam.
Tamam. Anas
Okladım.
Creeper.
Clipper Clipper Clipper. Tamam öldü.
Tamam.
Ah buradan geldi.
Geldi, geldi.
Nerede? Tamam. Tamam okey dikkat edin.
Lan bana vur.
Ben vurmadım. Dikkat edin.
Oğlum şu adamı öldürün önce.
Oy! Hayır. Bir dakika aga. Oğlum sinir bozanlar da çok fena vuruyor.
Allahu Ekber. Tamam. Uyarıcılar vuruyor, uyarıcılar.
Lan seni kovalıyor ha.
Ölme totemi ben ben aldım.
Aldın mı bir tane?
Aldım.
O ne fena vurdu lan öyle. Dört can birden götürdü benim ha. Koruma yok mu bende?
Tamam, var mı başka?
Var. Oğlum bana acaba abim falan mı vurdu? Ne oldu? Baya baya bir tane çıktı.
Emin misiniz lan? Ölme totemi sadece bana mı?
Vay be.
<laughs> Neredesin Duygu?
Ben çıkışa geldim şu anda. Ben çıkıştayım. Ah.
Ben birinci katta savaşıyorum. Burada varlar. Büyücü buldum, öldürdüm.
Birinci, birinci kat dediğin üst kat mı?
Evet, totem aldım.
Dur dur dur, şu taraf şu taraf şu taraf.
Totem mi aldın?
Evet, totem aldım.
Oğlum bir tane daha totem lazım bana. Ben buradan totemsiz dönmem.
Aa, bir tane daha kitaplık, biz buraları niye geçmişiz?
Öl lan.
Haritayla yolu ben buldum lan bir kere.
Ya bir yürü git. Bu arada doğru diyor.
Vallahi.
Ne yapak yani Yugo bulduysan.
Vallahi saymam. Bana buradan totem düşürmezseniz saymam.
Buraları nasıl gelmedik lan biz? Daha yok herhalde.
Hadi çıkalım.
Ben, ben üst kata bir daha bakacağım ya.
<laughs>
Bana bana bir tane totem verin. Tabii keyifler yerinde, adamlar totemlerini aldılar ya. Mis gibi.
Oha.
Sağ olasın.
Oha.
Tamam yok, bitti.
Evet.
Bitti bitti.
Bir dakika, sen obsidyenli olan yeri buldun mu abi?
Evet.
Obsidyeni kas. Elmas bloğu var orada.
Kazayım mı? Harbi mi diyorsun? Obsidyenli o da önemli mi?
Yo, içinde elmas bloğu var işte obsidyenlerin içinde.
Ha, varmış hakikaten, doğru.
Aa, ben gizli bir oda buldum. Burada kazan falan.
Kerim şu an moralim bozuldu ya.
Evet, sonunda ölümsüzlük totemimizi bulduk arkadaşlar.
<sighs>
Vatana millete hayırlı olsun. Eyvallah, teşekkür ederim H O için. Çok güzel, hızlı bir yağmanın. <laughs> Hadi bakayım. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün mutlaka gelin arkadaşlar. Saat dörtte yayındayız. Açıklama bölümünde yorumlardan ulaşabilirsiniz. Canlı yayındayız. Nonolive'deyiz. Bekliyorum. Buradan da bir önceki bölüme ulaşabilirsiniz. Ekip Hardcore'un buradan da oynatma listesine ulaşabilirsiniz. Buradan kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.